Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesi ve analizini yapacağız ve birkaç önemli haberimiz var. Bunun hakkında da yorum yapacağız. Şimdi videoya geçmeden önce dün akşam Telegram grubumuz açıldı arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmından Telegram'a erişebilirsiniz. Lütfen sizleri bekliyorum. Şimdi Shiba Coin'de son durum nedir derseniz arkadaşlar, şu dünden itibaren şuraya kadar iğne attı. 6000 bölgelerine kadar iğne attı. Ne zaman atmış? Gece 12'de. İğne atmış oraya. Oradan kendisini kaldırıp bir daha denemeye giderken şimdi bir yükseliş oluyor. Şimdi Shiba Coin'de destek bölgemiz arkadaşlar bu bölge. Yani burada direnç yemişti. Bakın 27 Ekim tarihinde, bakın gösterdiğim yerde 27 Ekim'de buradan bir direnç yiyor. Yani red diyor. Aşağı doğru bir iğne atıyor 4600'e kadar. Buradan güç toplayıp burayı kırdığında sert yükseliyor. Yani bu şekilde kırdığında sert yükselmiş. Şimdi arkadaşlar şurada 8800 bölgesinden düşerken, bakın şöyle düşerken buraya bir iğne atıyor. Yeniden yükseliyor. Yeniden düştüğünde yeniden buradan topluyorlar. Yani burası güçlü bir destek arkadaşlar. Burada alıcı topluluklar var. Yani buradan balina mı alıyor? Küçük yatırımcılar toplanmış buradan mı alıyor? Yani traderlar mı alınıyor diye bunu bilmiyoruz ama buradan alım geliyor. 5950 ile 5730 arası arkadaşlar. Burası bizim destek bölgemiz oluşmuş durumda. Çünkü bir kez reddediği bölge, iki kez de tutunduğu bir bölge olmuş. Shiba Coin için burası güçlü bir destek olduğunu düşünüyorum. Çünkü buradan kendisini güzel kaldırdı. Şimdi 7200'e kadar ilerlemiş durumda. Şimdi arkadaşlar bizim şöyle bir grafiğimiz olmuştu eskiden hatırladığınız üzere. Şuralarda bir yatay seyir başlamıştı. 3500'e kadar çıkmıştı Shiba Coin. Şuraya kadar bir yatay seyretti. Yani şuradaki grafiğimizi gösterecek olursak buradaki yatay seyrini gerçekleştirdi. Şimdi bazı sorular aklımıza geldi. Shiba Coin yeniden mi aynı hareketi gerçekleştirecek? Aynı stabil gidişi mi sürdürecek? Şimdi arkadaşlar burada yatay gitmesi çok iyi olur. Keşke yatay gitse diyorum. Çünkü buradan yatay giderse neyi anlamış olacağız? Düzenli alıcıların olduğunu ve düzenli satıcıların olduğu, burada bir sıkışma yaşadığını, büyük patlama geleceğinin işareti olacağını düşünüyorum. Ama şu an Shiba Coin'in yatay durmaya niyeti yok gibi. Zaten videoyu açtığımda 7000'de 7300'e kadar pump yaptı bile. Umarım bakalım bu kadar ilerleyebilecek mi? Şu an direnç bölgesi olarak tam bir bölge söyleyemiyoruz ama tabii ki de işte 8800 diyebiliriz. Oraya yükseldiği için. Ama net bir direnç noktamız şu anda yok arkadaşlar. Yani şu an belli değil. Yani belki şuradan bir red diyebilir mi gördüğünüz üzere 7300'den. Çünkü buradan destek aldığında buradan bir sert mum atıyor. Orayı kırınca da biraz daha yükseliyor. Bunu sonraki videolarımızda daha detaylı bakarız.
Şimdi biraz daha şu haberlerimize gelecek olursak, şimdi oyun şirketimiz Shiboshi oyununu oluşturmak için tamamen onaylandı. Şimdi Shiboshi'ler hakkında gelişmeler geliyor arkadaşlar. Bu Shiboshi'ler nedir derseniz Shiba Coin'in NFT'leri. NFT'leri de geliştirmeye devam ediyorlar. Bu daha önemli arkadaşlar. Paraguay'da bir işletme Shiba Coin'i daha ödeme yöntemi olarak kabul etti. Bakın Paraguay'daki Hattori Sushi restorantı Shiba Coin'i ödeme yöntemi olarak kabul etti. Şimdi arkadaşlar bu Güney Amerika ülkeleri, yani Arjantin falan bu ülkeler, Venezuela, bu Shiba Coin'i kabul etme sebepleri ya orada felaket enflasyon var arkadaşlar. Felaket enflasyonlardan dolayı kripto paralar benimsemek istiyorlar. En popüler olan da Shiba Coin'i gördükleri için ya Shiba Coin'i kabul etmişler. Büyük ihtimal arkadaşlar yani bu hep dağılıyor. İlk Venezuela'da biraz şirketler, pardon şirket diyorum, işletmeler kabul etti. Sonra başka işletmeler, Arjantin'dekiler falan, Paraguay'da onları gördü. Paraguay'da Shiba Coin'i kabul etti. Yani böylelikle Shiba Coin'in yayılmasıyla birlikte yani bazı kişiler diyordu ki arkadaşlar Shiba Coin bir işe yaramıyor, projesi yok falan deniliyordu. Projeye geçtim arkadaşlar, Shiba Swap falan Shibarium geliyor. Mesela bu da önemli bir olay. Dünyada bir işlevi olması Shiba Coin'in daha önemli bir olay diye düşünüyorum ben Shiba Coin için. Şimdi şöyle biraz daha haberimize bakacak olursak bu haberi biliyorsunuzdur zaten. Bunun hakkında bir detay geldi. Şimdi çalma listeleriyle Shiba Coin yakımları geldi ve bunda yeni bir açıklama geldi. Steven Cooper dedi ki 24 saatlik Shiba Coin burn çalma listesinde başlatacağım. Günde 500 coin yakacağım dedi. Şimdi bu 500 coin bizim işimize yarar mı? Yaramaz. Ama çok kişi yaparsa yarar arkadaşlar. Yani bir şey üretmişler. Shiba Coin'i çalma listesiyle, yani çalma listesini oynatıyorlar. Shiba Coin yanıkları oluyormuş. Yani bu nasıl böyle oluyor bilmiyorum ama ya Shiba Coin özetle yanıyormuş arkadaşlar. Bu bizim işimize gelir. Daha çok kişi yaparsa daha çok Shiba Coin yakılır ve bizim işimize gelir. Zaten Coin Market Cap'te de sıkıntılar devam ediyor. Şimdi Coin Market Cap'te de arkadaşlar 549 trilyona ulaştı arzımız. Ya 394 trilyonda ilk 589'a çıkarttılar. Şimdi 549'a geri düşürdüler. Ya Coin Market Cap'te bir şeyler yapmaya çalışıyor şu anda. Ben de anlamadım. Ya bu web sitesinde mi alakalı bir sorun? Ya da arkadaşlar gerçekten arzı o kadar mıydı? Coin Market Cap hep yanlış bilgiler mi veriyordu 394 trilyon diye? Bunun hakkında bir bilgim yok ama açıklama eninde sonunda yakın zamanda gelecektir. Zaten Satoshi Kusama falan bir tweet falan paylaşmıştı. Onu da dün paylaşmıştım. Şimdi göstermeye gerek yok. Onu da önceki videodan bulabilirsiniz. Ya orada hakkında web sitelerinin bir sorunu olduğunu falan söylediler arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Shiba Coin'i hemen CoinMarketCap'ten açıp geldim. Shiba Coin'in biraz CoinMarketCap'ine bakacağız. Şimdi bazı coin'lerde şöyle oluyor. Mesela Shiba Coin'de de olmuştu bu olay. Shiba Coin bildiğiniz üzere şu seviyelerde düşmeye başlamıştı. 3500 seviyelerinde falan düşmeye başlamıştı. Bakın şurada bir düşüş seyretti. Sonra bir yatay seyir başladı şurada Shiba Coin. Buraya patlatınca sert pump yapmaya başladı. Şimdi bunun olması için belki de arkadaşlar hacmi biraz daha düşüp Shiba Coin'in yatay gitmesini seyrettirecekler. Yani şu an arkadaşlar hacmimiz ne kadarmış? 28 milyar 429 milyon 464 bin dolara denk geliyor. Şimdi hacim düşüp Shiba Coin'in fiyatı düşmezse demek ki bir rally'e başlıyor diyebilir miyiz? Göreceğiz arkadaşlar. Yani bu Shiba Coin'in fiyatı sabit kalıp hem indikatörlerde yani RSI, stokastik RSI düşüyorsa, Shiba Coin'in fiyatı düşmüyorsa, hacmi de düşüyorsa bu bizim için iyi gelişme olabilir arkadaşlar. Bazı coinlerde ben bunu görmüştüm. Yani tüm indikatörler düşmeye başlıyor. Hacimde de düşüklük oluyor. Shiba işte fiyatı düşmüyor ve yükseldiğinde ani bir pump yapıyor arkadaşlar. Bu hareketi de bekleyeceğiz. Şimdi Shiba Coin nereye kadar düşerse sıkıntı yok derseniz ben bu desteğin kırılmadığı sürece sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Yani 5736'nın altına bir mum kapamadığımız sürece bence sıkıntı yok arkadaşlar. Yani Shiba Coin için öyle bir dert yanmamıza gerek yok. Shiba Coin şu anda da zaten kendisini kaldırmaya devam ediyor gibi duruyor. Bir de şunu söyleyeyim, bakın 549 trilyon oldu dolaşan arzımız. Toplam arzımız da 589 trilyon. Yani Shiba Coin'e böyle bir güncelleme geldi arkadaşlar. Eskiden burası 394 trilyondu. Yani nedense Shiba Coin'e yani CoinMarketCap geliştiricileri 200 trilyon arz koymayı kabul ettiler. Yani bunun sebebini bilmiyorum şu anda arkadaşlar. Yani yeni bir haber gelmedi. Satoshi Kusama bunun yanlış olduğunu söylüyor. Bir de holders kısımlarına bakacak olursak holderslarımız 837 bine ulaştı arkadaşlar. Aktif adreslerde yani son 24 saatteki giren adreslerde 14 bin. Yani son 24 saatte 14.000 adres mi girmiş demek oluyor. Evet, son 24 saatte 14.000 adresin gelmesi de güzel arkadaşlar. Yani ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Mesela Eylül'ün 9'unda değil mi? 655.000 holders var. Şimdi 837.000. Yani 200.000 kişi daha aramıza katılmış. Ya bunun iyi bir olay olduğunu düşünüyorum. Ya bazı kişiler iyi olay olarak görmüyorlar. Çünkü yani şimdi holders'lar artıyor ya arkadaşlar. Bu kadar insanı zengin etmemek için fiyatı yükseltmezler diye bir mantık var. Evet, bu da olabilir arkadaşlar. Ama şimdi Shiba Coin şöyle bir noktaya geldi arkadaşlar. Bitcoin gibi bir coin olmaya başladı. Ya bu düşünce hem yanlış değil hem de doğru da değil. Ben onu şöyle açıklayayım. Bitcoin'de arkadaşlar, Bitcoin de hep kazandırıyor. Ama artık Bitcoin'den az kazandırıyor. Yani çoğu kişi neden altcoin oluyor?
Kısa vadede zengin olmak için değil mi arkadaşlar? Yani Shiba Coin de Bitcoin gibi bir coin olmaya başladı. Yani kendisi büyük holder sayılarına sahip ve yavaş yavaş yükselecek bundan sonra. Yani kısa vadede şöyle 100x 1000x yapacak bir coin değil. Mesela Shiba Coin ne kadar sürede 10x yaptı arkadaşlar 600'lü bölgelerden? Yani yaklaşık bir ayda. Ama mesela hacimsiz coinlerde arkadaşlar bu yükseliş mesela bir günde bile olabiliyor. Bir günde 10x yapabiliyor arkadaşlar bu hacimsiz coinlerde. Shiba Coin o hacimsiz coinlerin arasından sıyrılıp yani Bitcoin gibi bir coin olduğunu düşünüyorum. Çünkü sıralaması da zaten 9'a ulaştı. Yani benim açıklamam bu şekilde Shiba Coin için. Sıralaması 9 olması da bayağı iyi. Mesela Doge'ye geçmiş miyiz? Doge bizim önümüzdeydi. Bakın Doge'yi yeniden geçmişiz arkadaşlar. Bir saniye aşağı ineyim. Şöyle şuradan çekeyim. Shiba Coin bakın 9. sıraya gelmiş. Doge de 10. sırada yeniden gerilemiş. 1 milyar farkımız var. Çok bir fark yok ama Shiba Coin'in Doge'ye geçmesi bile çok iyi. Çünkü geçen ayı düşünüyorum. Shiba Coin 57 idi. Dogecoin 9'larda falan da biz oradan bir rally yaparak geçtik. O yüzden bunun için iyi olduğunu düşünüyorum. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir de ekranda çıkan şu an videolarda tıklayabilirsiniz. Orada güzel analiz videolar var. Mutlaka izleyin diyorum. Görüşürüz.